altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi. Yerel seçimin üzerinden üç aydan biraz fazla bir zaman geçti. Ama Merkez Bankası Carry Trade adı altında dolar bazında yüksek faiz vermeye devam ediyor Türk lirasına. E bunda ne var diyeceksiniz. Tabii ki bu sorunlu gözükmese de bunun riskleri elbette ki mevcut. Bu riskleri biz defalarca dile getirdik ama en sonunda Merkez Bankası'nın kendisi de bir eğitim videosunda dile getirmiş. Hadi başlayalım. Evet, Merkez Bankası yerel seçimden sonra biliyorsunuz bir carry trade çılgınlığıdır devam etti. İşte yabancılar geldi, hani gelmeyecekti, bu kurdan gelmezlerdi diyen onlarca yüzlerce insan oldu. Biliyorsunuz ben seçimden sonra dövizin bir miktar değerlenmesi gerektiğini, Türk lirasının aşırı değerli kalmasının Türkiye ekonomisi için büyük riskler içerdiğini ve Türkiye'yi çok pahalı yapmanın içerideki üretimi zora sokacağını ve üstüne üstlük işlerin Türkiye'de turizmle dahil olmak üzere direkt döviz getiren bütün sektörleri zora sokacağını ve Türk halkı için hayatın olması gerekenden çok daha pahalı bir hale geleceğini ve söylendiği gibi kur geçişkenliği olayının zaten şu anda gündemde olmadığını, tam tersine elektrik geçişkenliği, zam geçişkenliği, her türlü maliyetin, devletin yaptığı zamların vatandaşa geçmesini, geçişkenliği yani enflasyonu tetiklemesinin devam ettiğini söylüyordum ve söylemeye de devam ediyorum ki öyle de oluyor. Kur kıpırdamıyor üç aydır ancak hayatımız pahalanmaya devam ediyor. Üstüne üstlük bu Merkez Bankası'nın carry trade uygulamasını, yani kuru sabit tutup Türk lirasına faiz verip daha sonra o insanların tekrar daha fazla döviz almasını sağlamasını, bunun maliyetini kimin ödeyeceğini de biliyorsunuz defalarca izah ettim geçmiş yayınlarda. Böyle bir durumda riskler elbette ki mevcut. Bu riskler nedir? Bu riskler biliyorsunuz Merkez Bankası bir video yayınladı. Dün bir eğitim videosu carry trade'i anlatan ve iki dakikalık bu videoda carry trade'in risklerinden, yani ortada bir garanti olmadığından söz eden açıklamalar da mevcut. Yani aslında diyor ki siz Türk lirasına döndüğünüzde döviz bazı daha fazla döviz almanız ihtimaliniz var ama alamayabilirsiniz. İşler ters gidebilir ve zarar edebilirsiniz yani döviz bazında diye itirafta bulunuyor. Zaten doğrusu da bu. Doğru bir cümleyle doğru bir olguyu anlatıyor. Ama bunun zamanlaması da manidar. Demek ki bu işin bir garantisi yok. Yani işte Mehmet Şimşek Ekonomi Bakanı yabancılara garanti verdi, şuna garanti verdi gibi söylemleri aslında önlemek amacıyla yapılmış bir video ya da gelen bir tehlikeyi, gelen bir olası devalüasyonun olası vereceği zararı ki geçmiş yayınlarda anlattım, riski kendi üzerinden şirketlere, vatandaşa, döviz borçlularına doğru iteledi ve böylece sorun ortadan kalktı gibi varsayılıyor. Halbuki gelen yabancı filan olmadığını yine Bloomberg'ün bu hafta yayınladığı bir haberde, yani bunun aslında talebin çoğunun Türk bankalarının Avrupa'daki şubelerinden geldiğine dair bir haber de yayınladı. Yani bu iki haberi birleştirdiğiniz zaman Dün X'teki paylaşımım da buna dairdi. Aslında hep söylediğim Mehmet Şimşek'in K K M'si olarak adlandırıyorum son dönemdeki olguyu. Çünkü sonuç hep aynı. Aynı para dönüyor. Döviz bazında para kazanıyor. Döviz bazında bir faiz karşılığında belli bir şekilde Türk lirasına dönmeyi kabul ediyor. Biz bunun maliyetini sürekli ödemeye devam ediyoruz. Ama iş enflasyonla savaşa geldiği zaman aman asgari ücret artmasın, aman emekliye fazla zam yapmayın şeklinde açıklamalarla fatura yine vatandaşa çıkıyor, çıkmaya devam ediyor. Ve geçen pazartesi X'te yine bir paylaşımda bulundum. Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanı, pazartesi günü ücretliyi, emekliyi asla ve asla enflasyonu ezdirmedim, ezdirmeyeceğim diyor. E tabii enflasyonu yüzde bir nokta altmış dört açıklarsanız aylık enflasyonu kimse <laughs> ezilmemiş olur. Çünkü enflasyon yok varsayılıyor. Çünkü ısmarlama rakamlarla bir enflasyon modeli, enflasyon açıklaması var. Böyle bir arkadaşlar TÜİK bu işlerin tepesinde, bu işlerin suçların başında eninde sonunda bir cezanın geleceğini umuyorum, umutla bekliyorum. Çünkü bunun sonsuza dek böyle bir yalanın üstüne kurulmuş, bütün sistem bu yalanın üzerine milyonlarca insan zamları, milyonlarca insanın alabileceği maaşlar tamamen TÜİK'in o verisini doğru açıklamamasının arkasında saklı. Ve bunun da üzerine kurulmuş modelinde gerçek bir model olduğunu Plaza ekonomistleri anlatıyor. Masal gibi dinleyen şu ana kadar belli bir kitle var. Ama halkta desteği olmayan bir programı konuşuyoruz. Dolayısıyla eninde sonunda bu işlerin sarpa saracağı da çok aşikar. Biz rakamlarımıza dönelim. Bu arada e, tatile gideyim. O açıdan e, yayınlara ara vermek istemedim. E, dışarıdan gelebilecek seslere de kusura bakmayın. Birazcık şeyimiz uygun olmayabilir. Haftaya daha iyi düzenlemeye çalışacağım sizin için. Şimdi e, rakamlara dönersek bu hafta dolar T L'de neredeyse hiçbir hareket olmadı. Bir canlanma olur gibi oldu. Daha sonra baskı yine her zaman olduğu gibi geldi. Global dolar endeksi de D X Y da biraz baskı yedi haftanın ikinci yarısından sonra. O açıdan zaten oradan da bir yardım almış oldu Merkez Bankası. otuz iki yirmi trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön hala yukarı, herhangi bir değişiklik yok. Ben de kişisel olarak hala varlıklarımın yüzde yetmiş beşini dolar bazlı altın, gümüş de dahil olmak üzere enstrümanlarda tutuyorum. yüzde yirmi beşini de Borsa İstanbul için ayırmış vaziyetteyim. Birazdan Borsa İstanbul'la ilgili detaylı açıklarız. Yani herhangi bir değişiklik yapmadım. Çok ufak çaplı değişikliklerle devam ediyoruz. Ve çünkü bu sistemin böyle aşırı değerli Türk lirasının devamının mümkün olmadığını hala e, iddia ediyorum. Dolar T L'de ekranda gördüğünüz otuz dokuz kırk dört orta vadeli hedeflerdi biliyorsunuz. Onların hala geleceğinden şüphem yok. Sadece zamanlama meselesi. Ama bu sıkıştırmalar aniden bir devalüasyon riskinin daha da fazla olduğunu, bu rakamların da artık tatmin etmeyeceğine dair bir görüntüyü de arkasında saklıyor. O kadar aşırı değerli T L ile nereye kadar gidebileceğiz onu göreceğiz. Gram altın, gram altında biliyorsunuz iki bin dört yüz yirmi trend takip seviyem. Çok iyi bir haftayı geride bıraktık.
Ons bazında son bir hareket oldu. Dolar bacağından bir yardım gelmiyor. Gelmeyebilir de bir süre daha ama geldikten sonra da patlama yapacağını hep söylüyorum. Normal, artık normal bir hareket olması mümkün olmayacak. Ama sanki bir haber, bir e, global bir haber e, tetikleyici olacak şeklinde bir beklenti var. Yakında göreceğiz. iki bin dört yüz yirmi trend takip seviyem gram altında. Orada sıkışma vardı. iki buçuk aydır falan bir dinlenme vardı. Yukarı doğru ekranda hedefler var biliyorsunuz. Gram altının artık o e, şeyin dışına doğru, o bayrak formasyonun dışına doğru atma ihtimali arttı. Gram altının önümüzdeki günlerde daha iyi performans vermesi ihtimali artıyor. Ekranda trade etmek isteyenler için biliyorsunuz ben fiziki altını tercih ediyorum ama portföy sepetlerinde bir miktar. Ama ekranda trade etmek isteyenler için de altın S birin iyi o bir enstrüman olduğunu söylüyordum. Dönem dönem çok aşırı fiyatlanmıştı gram altına göre ama şimdi gayet uygun yirmi dört lira trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece teknik olarak gram altını ekran trade için altın S bir hala iyi bir ürünün darphane altını. E, şu anda yirmi dört elli bir kapanışı ama önünde yüksek potansiyel var. E, ekran trade açısından faydalı. Gram gümüş daha da iyi performans verdi ki orada biliyorsunuz sepette önemli bir miktarı ayırıyorum ben her seferinde. Gram gümüşü fiziki olarak da ben bir miktar tutuyorum. Ekran içinde G M S T R F'yi biliyorsunuz trade ediyoruz. otuz bir elli trend takip seviyem gram gümüşte. Gram gümüş haftayı otuz iki altmış dört kapattı. Bu ekran fiyatı. Çarşıya giderseniz çok daha yüksek fiyatlardan alma şansınız olacak ya da ekranda dahi. Onun için otuz iki altmış dört kapanış ve gram gümüş de güzel bir düzeltmeyi tamamlamış gözüküyor. Önümüzde yeni zirvelere, yeni on, on üç on dört zirvelerine göre, gram gümüşe göre tarihi zirveler, ons gümüşe göre de yeni zirveler, yeni tarihi zirvelere doğru hareketlerin başlama ihtimali gözüküyor. otuz bir elli üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Ekranda bir süredir G M S T R F'yi hep söylüyorum. Orada da yüz doksan yedi trend takip seviyem. Evet, geçen hafta yüz doksan beşlerde bir dinlendi bayağı bir zaman. Orada gitti geldi, gitti geldi. İyi bir taban oluşturdu. Oradaki formasyon da yukarı doğru attı ve haftayı iki yüz üç yirmi kapattı. Onun da yönü yukarı şeklinde gözüküyor. Ve Borsa İstanbul. Biliyorsunuz BIST yüzde size endekste seviyelerle o seviyeyi sürekli yakalatmaya çalışıyorum. Trendin dışında, oyunun dışında kalmayın diye ben de borsada o ayırdığım yirmi beşin onluk bölümünü bir hissede ısrarla söylüyordum. İçecek sektörü hissesi ki geçen hafta en sonunda onu, e, ekstra paylaştım. Pınar Su hissesinde ciddi miktarda bir pozisyon toplamıştım. Onu da almaya devam ediyorum. Orta vadeli pozisyonumu devam ettiriyorum. Onun dışında kalan on beşlik, yüzde on beşlik toplam portföyümün bölümünü, BIST için ayırdığım bölümünü de dönem dönem endeks hisselerine, mesela Ereğli ve Aselsan'dan söz ettim geçen hafta. Ereğli ve Aselsan geç, çok iyi performanslar verdiler. O geri çekilmelerde onları alıyorum. BIST yüz yukarı olduğu sürece, teknik olarak trend yukarı olduğu sürece oralarda hareket etmeye devam ediyorum. Ereğli çok yüksek performans verince Perşembe günü yüzde altıların üzerinde hafifçik azaldım ama pozisyon devam ettiriyorum. Tüpraş birazcık ekleme yaptım. Tüpraş'ın da teknik olarak gayet güzel e, görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla BIST yüzde de, e, BIST yüz kağıtlarında da savunma sanayinde de Aselsan'ı beğendiğimi söyledim. Zira şu anda çok ucuz olmasa da bu hisseler teknik olarak borsa endeksi yukarı devam ettiği sürece Türk lirasına ayırdığım bölümünü Borsa İstanbul'da değerlendirmeye devam edeceğim. Ama endeks BIST yüz on bin beş yüz seksen trend takip seviyem.
Üzerinde kaldığı sürece yönün yukarı ama on bin beş yüz seksen aşağısı kapanışlar rahatsız edebilir. Ucuz bir fiyatlama yok. T L bazında pahalı bulmuyorum ama bakın neden hisse senetlerini aylar sonra, yıllar sonra açıklamaya başladım? Çünkü o kadar yanlış fiyatlamalar, o kadar yanlış hisselerde yakalanan, e, rahatsız olan insanlar görüyorum ki ben de açık sözlü olmayı ve kendi pozisyonlarımı dile getirmenin doğru olacağını düşünmeye başladım. Çünkü insanlar ısrarla o manipülatif hisselerde, şişmiş hisselerde, pozisyonlarda yakalanmışlar. Hep bana bu, bu fiyatlamalardan yakalandım, düştü elimdeki pozisyon, ne yapacağım şeklinde. Onun için özellikle sağlam ve finansallarına güvendiğim, en azından bir negatif senaryoda daha az hasar göreceğiniz hisseleri ben öyle yatırım yaparken ona dikkat ediyorum. Ben de o açıdan hisseleri dile getirmeyi önemli buldum ve o açıdan kişisel portföyümü de daha sık detayıyla açıklamaya başladım. Daha önce biliyorsunuz hisse senetlerinde isim vermemeye gayret ediyordum ama bu verdiğim BIST yüz hisselerinde de zaten endekse göre hareket ediyorum. Ancak Pınarsu hissesinde orta vadeli pozisyon taşıyorum. Zaten orada yakın vadeli bir satış düşünmüyorum. Satış yaparsam mutlaka açıklamasını yaparım. Emin olabilirsiniz o konuda. Bu konuda da yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize bu zor zamanlarda çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.